Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Birkaç gündür görüşemiyorduk. Ben video çekmiyordum çünkü bayram tatilindeyiz biliyorsunuz. Ama önümüzdeki hafta çok hareketli 4 gün bizi bekliyor. Neden 4 gün? Çünkü 4. bayram pazartesi olduğu için 4 işlem günü var. Şimdi bir sürü borsa kanalı var biliyorsunuz, ekonomi kanalı var. Genelde çok gündem değerlendiriyorlar. İşte siyasidir, şudur budur, şöyle yapılsa böyle yapılsaydı falandı filandı gibi. Ama ben onları çok anlatmıyorum çünkü onlara bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Onları o kanallardan dinleyebilirsiniz. Ben genelde neler anlatıyorum? Bireysel olarak ne yaparız? Parayla para nasıl kazanırız? Nasıl finansal özgürlüğümüzü elde ederiz diye. Aslında kanalın adı parayla para kazanma ama yani aslında yatırımla para kazanma gibi düşünülebilir bu. Şimdi biliyorsunuz havalarda çok güzel böyle ısındı. Kurban Bayramı'nda 3. günü böyle yolda olanlar var. İşte bayramlaşmalar, şunlar bunlar. Ben de bu arada konuya girmeden herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Umarım kazasız belasız bir şekilde seneye Kurban Bayramı'na hep beraber çıkarız. Ben de buradan bu <laughs> videoları seneye de çekerim. Siz de izlersiniz diyeyim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, borsa ile ilgili yani ekonomi ile ilgili madde çok aslında. Ben bazılarını, bir kısmını buraya not aldım. Onlara kısa kısa değineceğim. Lütfen can kulağıyla dinlemeye çalışın. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bir tatil döneminden geçtik. İşte Ramazan Bayramı tatili derken işte arada 19 Mayıs, 23 Nisan, 1 Mayıs girdi ve hepsi hafta içine denk geldi derken arkasından Kurban Bayramı tatili derken yani bizim son 2 aydır, 2,5 aydır haftalık 5 işlem günümüz bazı haftalarda 4'e, bazı haftalarda 3'e düştü. Ama şu an ben biraz önce takvime baktım. 15 Temmuz'a kadar tatil yok. Yani bu hafta 4 işlem günü yapacağız. Sonrasında 15 Temmuz'a kadar hep 5 işlem günü olacak. Bu güzel bir şey. Bir de bu resmi bayramlar maalesef hep hiçbiri hafta sonuna gelmedi. Gerçi çalışan kesim sevmez bunu. Ben çalışırken de hafta sonuna geldiği zaman kızıyordum. Ya işte 40 yılın başı bir resmi bayram denk geliyor, o da hafta sonu diye. 15 Temmuz'a kadar tatil yok. Onun haricinde önümüzdeki hafta 4 işlem günü var. Başta söylemiştim, 4. bayram cumartesiye geliyor. Biliyorsunuz borsa tatili sevmez, para da tatili sevmez. Ama zaten önümüzdeki haftanın 4 gün olmasından kaynaklı düşüş bir önceki hafta yaşanır. Yani o eksik gün olan hafta ekstradan düşüş olmaz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta, yani bu içinde olduğumuz yani bayram haftası 3,5 işlem günü vardı. Ama Mayıs ayı enflasyonunun düşük gelmesi neticesinde o 3 günde, 3,5 günde hisselerde primlenme yaşadık ve yaşadığımız primlenme genele yansıyan bir primlenmeydi. Ben beğendim işin aslı. Ha, kimisi belki gelen enflasyon verisinin inandırıcı olmadığını söyleyebilir. O kişisel düşüncedir. Ama şöyle bir şey, borsa resmi rakamı kayda alır arkadaşlar. Resmi rakama göre enflasyon düşük geldi mi? Geldi. Bunun neticesinde ortaya ne çıktı? Ne çıkar? Önümüzdeki dönemlerde faiz indiriminin gelebileceği sinyali çıkar. Bu da borsayı olumlu etkiler. Ha diyeceksiniz ki daha ortada fol yok, yumurta yok. Ama işte borsa fol yumurta olmadan da bunu faizle bunu fiyatlamaya başlıyor. Düşüşte de aynı şekilde, yükselişte de aynı şekilde. O yüzden ben bu önümüzdeki 4 işlem gününde yatay pozitif olacağını tahmin ediyorum. Yani %80-90 oranında yatay pozitif bir seyir olacaktır. Belki bir gün biraz bir geçen haftadan kalma karlardan kaynaklı bir kar satışı olabilir. Yani o gün böyle eksi birler falan görülebilir endekste. Ama yatay pozitif bir hafta bekliyorum arkadaşlar. Başka aldığım notlara bakayım. Tatilleri söyledik, şeyi söyledik. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ben fon videoları da çekmiştim. Fonların içindeki hisseleri görerek bu hisseleri tercih edebilirsiniz demiştim. Ama zannedersem bazı serbest fonlar, yani borsada işlem gören finans piyasasında işlem gören içinde hisse senedi barındıran serbest fonların bir kısmı zannedersem içindeki hisseleri değiştirdi veya değiştirme eğiliminde. Şimdi onlar zaten ayın ilk haftasında içindeki hisse değişikliklerini yayınlıyorlar. Yani değişik sitelere düşüyor. Oradan görüyoruz hangi site hangi hisseyi arttırmışlar, hangi hisseyi azaltmışlar. Ama ilk hafta bayram haftası olduğu için muhtemelen salı, çarşamba günü falan listeleri güncellerler. Çünkü büyük serbest fonların elinde tuttuğu hisselerde ben geçen hafta düşüş gördüm. Hadi çok hangisi diye merak ettirmeyeyim. ZRGYO mesela bu düştü. Yani borsa iyi olmasına rağmen zaten bunu yükselten ziraatın fonlarıydı. Muhtemelen bu fonlar bu hisseyi satıyor olabilir. Eğer bu hisse elinizde varsa veya o fonlar elinizde varsa Pazartesi, salı gibi falan içindeki o fonlar hangi hisseleri almış, satmış bir incelemenizi tavsiye ederim. Yani hani şöyle fon veya hisse tavsiyesi gibi değil de incelemenizi tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim yani. Onun haricinde para piyasası fonlarından bahsediyordum hep. Para piyasası fonları hala güvenli liman olmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani portföyümüzdeki parasal, finansal miktarın %80'i, 70'i, 75'i, 85'i gibi bir miktarını para piyasası fonlarında tutmakta hala bir fayda var. Çünkü jeopolitik risklerde işte haberler geliyor, işte o onu bombaladı, bu bunu bombaladı gibi bir barış yapılabilir, işte İstanbul'da görüşme sağlansın falan gibi haberler geliyor. Bir de biliyorsunuz tersi gibi haberler geliyor. O yüzden böyle temkinli adımlarla hareket etmekte fayda var. Temkinli adımlardan da kastım para piyasası fonlarındaki rezervleri tutmaya devam etmek. Çünkü onların sabit getirisi olduğu için tamam, siz borsanın iyi zamanlarında hisse oranınız düşük olduğu için karınızı düşük tutar ama zarar günlerinde de sizin zararınızı törpüler. Yani zararı pozitif yönde törpüler, öyle söyleyeyim. Çünkü onlar sabit belli bir getirisi olduğu için borsanın düşüşlerinde en azından oradaki kaybın bir kısmını oradan geri alabilirsiniz ki onlar her gün getirdiği için mesela şimdi onlar bayram tatiline girdik biliyorsunuz 4 gün boyunca. Şimdi onlar pazartesi gün 4 günlük getiri verecekler. Yani 100 bin liraya 140 lira falan gibi bir getiri getirdiklerini düşünürsek işte 100 bin lira para piyasası fonunda olan arkadaşlar bir 550-600 lira bir nakit cash, yani dümdüz cash getiri sağlayacaklar. Tabii bunun içinden biraz vergi kesilecek. O artık devletin kuralı. O vergiler hiç olmasa güzel olurdu ama yani ona bizim çok fazla yapabilecek bir şeyimiz yok. Önemli olan bizim bu fonlar bizim büyük düşüşlerden koruyor mu? Koruyor. Büyük kayıplardan koruyor mu? Evet, koruyor. Zengin eder mi? Ya etmez tabii ki. Yani bir şeyin sizi zengin edebilmesi için risk oranında o oranda yüksek olması lazım. Yani bir şeyin kazandırma riski, kazandırma ihtimali veya kazandırma oranı ne kadarsa düşme oranı da o kadardır. Yani fonların eğer bir şey düşmüyorsa düşmeyen bir şeyin çok kazandırmasını bekleyemeyiz. Mesela ki herkesin işte güvendiği altın bile biliyorsunuz bir düşmüşe başladı mı bir ayda %10 falan götürebiliyor. Ya adam altın alıyor, en güvenilir yatırım aracı, bir ayda %10 kaybediyor. Bu insanların başına geliyor mu? Başkasını <laughs> bilmem, benim başıma birkaç kere geldi. Ben altına güvendim, aldım, zarar ettim. Zarardan sattım. Çünkü borsa yürümeye başladı ben altına geçince. Yani zaten şöyle bir şey.
Yani genelde kayıplar şöyle oluşuyor. Elinizdeki enstrüman kayıp yaşatmaya başladığında panikleyip satıp başka enstrümana geçtiğinizde bu sefer orası yükselmeye, orası düşmeye başlıyor. Hep böyle bir çapraz düşüş trendin içinde kalabiliyorsunuz. O yüzden bir düşüş varsa zarar çok azken veya karı çok eritmeden onu elden çıkartmakta fayda var. Yani ben onu tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum işin aslı. Çünkü ne zaman karı az bulup karda olan şeyi daha çok kar edeceğim, bekleyeceğim, şu bu dediğimde ya karın tamamı gidiyor, ya karın bir kısmı gidiyor ya da zarara dönüyor. Yani biliyorsunuz yani borsadaki yükselişler 10 günde yaptığı primlenmeyi borsa bir günde alabilir yani sizden, ki oluyordu yani çok başınıza gelmiştir. Hani 3-5 günlük borsacılar bunu bilmez ama yani 5-6 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık borsacılar bunu bilir. Benim bile kaç kere başıma geldi yani. O yüzden çok böyle zararlar büyümeden satmakta veya fayda var yani hani sonradan zararlar büyüdükten sonra veya kar eridikten sonra satıp başka bir şeye geçtiğinizde, ki çok kişinin başına gelmiştir değil mi? Borsa çok kötü ya falan deyip hisseleri satıp altına geçip hop altında da o yükselişten böyle tam zirveden alıp aşağı doğru döndüğü olmuştur. Yani şöyle bir şey, hiçbir şey yani para piyasası fonları ve mevduat haricinde hiçbir şey hemen hemen tam güvenli değil. Yani onlar bile belki tam güvenli, yani %100 güvenli değil ama öbürleri de yani şeyler falan da var işte, kira sertifikaları falan var işte, ne bileyim borçlanma aracı fonları var. Yani onlar da düşüş olmuyor ama onların getirisi bildiğim kadarıyla para piyasası fonlarının bir tık altında şu an. Yani dönem dönem değişiyor. Bazen borçlanma aracı fonları para piyasası fonlarının üzerine çıkıyor. Bazen para piyasası fonları borçlanma aracı fonlarının üzerine çıkıyor. Öyle bir durum. Yani bunlarda ne yapacağız? Bakacağız. En yüksek hangisi getiriyorsa zaten garanti getirili olduğu için al sat yapıp o tarafa dönmekte fayda var. Onun haricinde arkadaşlar önümüzdeki hafta için işte 4 işlem günü olduğunu söylemiştik. Gene çok böyle hisselere abanmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani garantili yatırım araçları iyidir yani. Hani şöyle, ne kadarını garantili yatırım araçlarında tutarsınız, ne kadarını borsaya girersiniz. Bu sizin risk algınızla ilgili. Fazla risk almak istemiyorsanız %5 borsa bırakıp %95 öbür tarafa veya biraz risk alayım heyecanlı olsun veya ben tecrübeliyim al sattan para kazanıyorum falan diyorsanız bunu %25 borsa, %75 öbür taraf yapabilirsiniz. Yani bu sizin tecrübe ve risk alabilme kapasitenizle ilgili bir durum.
Onun haricinde hisse seçimi çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz son bilançolar kötü geldi. Hala jeopolitik riskler ve siyasi riskler devam ediyor. Yani geçmiş bir risk yok. Sadece önümüzde kara kaplı kitabı açtığımızda 3 tane olumlu referansımız var. Birincisi Mayıs ayının enflasyon oranının yüksek olması. Bunun neticesinde faizlerin düşebileceği beklentisinin olması. Üçüncü avantajlı konuda bazı hisseler gerçekten çok ucuz. Yani defter değerlerinin yarısı, yarısının altında. Hatta üçte biri fiyattan işlem gören hisse senetleri var. Yani şöyle bir şey, ne hisse alsanız hani böyle defter değeri 10 kat 20 kat olan hisselerden bahsetmiyorum. Defter değerine göre böyle bilançosu işte bir yıldır hep bir zarar açıklamış şirketlerden bahsetmiyorum yani. Mesela örnek vereyim, hadi Hektaş, Petkim veya Tüpraş işte neyse bir yıldır neredeyse hep zarar açıklamış. Tamam, hisseler düşük ama ya arkadaş bir yıldır zarar açıklamış. Yani bu şirketin hiç mi başındaki insanlar bu fabrikanın yöneticisi, CEO'su bilmem ne ya odasından çıkıp bir gezmiyor mu bunların içinde, ya bu şirketler niye bu kadar zarar ediyor diye bilmiyorum. Hani onlar bizi aşan konular. Hani o tip hisseler defter değerine göre ucuz bile kalmış olsa onlardan uzak durmakta fayda var. Ha nedir? Defter değeri çok düşük kalmıştır ama son bilançosu biraz zarar açıklamıştır. Öbürleri biraz böyle yeşillerdedir, böyle karlıdır falan. Onlara bakmakta fayda var. Yani şöyle bir şey, şu an ben şöyle bir çıkıp piyasaya bir bakıyorum. Hisseden ucuz hiçbir şey yok yani. Hani öyle söyleyeyim. Yani bir porsiyon yemek parasına mesela iki tane Türk Hava Yolları hissesi satın alabilirsiniz yani. Hani anlatabildim. Yani çok çok ucuz. Yani bunu bir 10 yıl, bir 5 yıl önceye göre kıyaslarsak bu kadar ucuz değildi bunlar. Yani hani şöyle söyleyeyim, belki son 10 yılın en düşük konumunda yani hisseler durumunda. Hani parasal olarak tamam 10 yıl önce Türk Hava Yolları belki 5 liraymıştır. Hani şu an tam açıp bakmak lazım da. Veya Aselsan 10 yıl önce 20 liraymıştır. Bir açıp bakmak lazım şeyin ama piyasadaki artışı, enflasyon, defter değerleri, şu bu değer artışlarını göz önünde bulundurduğumuzda hisseler gerçekten çok çok ucuz. Yani böyle bilançoları çok kötü gelmiş, 4-5 bilançolarda hep böyle bilançolar yerlerde şirketlere, tabii onlara bulaşmayacağız, işte biraz önce de açıkladım. Onun haricinde güzel hisse seçimi yaparsak gerçekten çok ucuz kalmış, defter değeri çok düşük kalmış hisseler var. Yani bunları irdeleyip bulabilirsiniz. Bunları ufak ufak, ama onlar tabii böyle bir günlük iki günlük değil, mesela bir 6 aylık falan bir düşünmek lazım. İşte son yaşadığımız olaylardan anlaşıldığı gibi bunu defalarca kere test etmiş, konuşmuştuk. Bir sürü kanalda da konuşulmuştu. Borsayı gene 9000'in altına düşürmediler. Tam 9000'in altına bu sefer gider işte 8500'ler falan, işte 8000'ler gelir falan deniyor. Böyle dipçiler, şeyciler el avuşturmaya başlıyor. Diplerden hisse toplayacağız diye. Ama yedirmiyorlar. 9000 kusurlardan geri döndürüyorlar. Bu sefer de öyle oldu. Yani çok büyük bir, yani şöyle 9000'i bir dip gibi görünüyor. Yani artık 9000'in altına hani artık çeşme suyundan ucuz olacak hisseler. Yani o durumu düşürmemek için bir şekilde alım yapıyorlar. Ama o fiyatların altına da düşürürlerse işte bu kenarda portföyünün %70, %80'ini para piyasası fonlarında tutanlar için iyi olur. O zaman portföyün %50'sini borsaya geçirip mesela çok çok ucuzdan, işte bundan mesela bir ay önce 270 liraya Türk Hava Yolları alabileceğinizi söyleseler veya Turkcell'in 100 liranın altında tekrar düşüp böyle 80 liralara falan geleceğini söyleseler inanmazdık değil mi? Ya o kadar da düşmez dedik ama düşüyor işte. Yani tekrar düşerse hani mesela bir 220 liradan Türk Hava Yolları almak güzel olur değil mi? Keyifli olur yani. Hani öyle bir durum hani olmasın da olursa işte o para piyasası fonlarını o yüzden bekletiyoruz orada zaten. Onların orada bulunma amacı da o zaten. Onun için portföyünüzdeki miktarın işte %80'i, %70'i, %90'ı işte her neyse orada tutun diyoruz. Yani o aralığa geldiğinde belki diyeceğiz ki buradan artık para piyasası fonlarındaki miktarı veya garantili yatırım araçlarındaki parasal miktarınızı %50'ye düşürün. Diğer %50'siyle işte altta kalmış, ucuz kalmış hisselere yönelin deme durumumuz olduğunda sizin de cebinizde nakitiniz olsun. Mesele bu. Ben yoldakilere iyi yolculuklar dilerim. Trafiğe dikkat edelim lütfen. Cezalar çok yüksek. Her yerde trafik çevirmesi var. Ben dün geldim. Sağ salim geldik çok şükür. Herkese kazasız belasız dönüş yolları dilerim. Herkesin bayramını kutlarım. Bayramdan sonrası için de bol kazançlı bir hafta dilerim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sonuna kadar lütfen izlemeyi unutmayın. Anlamadığınız bir konu olursa yorumlar vasıtasıyla sorarsanız Yorumlarla cevap verilebilecek bir soruysa mutlaka yorumlara cevap veriyorum. Eğer ki sorduğunuz soruya yorumlarla cevap verilemeyecek, anlatılması gereken bir mevzuysa bir sonraki videomda birkaç dakikamı ona ayırıyorum. Herkese mutlu mesut bir hafta sonu dilerim. Bu ara hafta sonu zaten, bugün pazar. İyi günler.